Çüş! Arkadaş bu ne kalabalık ya? Sardalya konservesi gibi be.
Şş, ayıp oluyor ama ırkçılık yapmayalım.
Yok ya, ben bu yaştan sonra okçuluk falan yapamam.
Hiç deodorant diye bir şey duymadın mı sen? Leş gibi balık kokmuş. Yapmayın balık diyorum, çıkmıyor kokusu.
Oh, oh, sarı kanat ha bu. Oh, tam mevsimi.
Ne mevsimi lan? Şşt, bıraksana lan kolumu.
Cengiz, ekmek kopart oradan. Fiko, sen de bir küçük aç oradan.
Ne yapıyorsunuz lan, manyak mısınız? Durun lan!
Aa, Sünger Bob'daki balık değil mi lan bu?
Aa, Gültekin Bey, Zeki'nin durumu nedir ha?
Çüş! İnsan bir selam verir önce lan kütübüyoruz. Hemen zekinası zekinası.
Bakın arkadaşlar, karanlık diye kimse kimseyi ellemesin, tamam mı? Biliyorum herkesin ilk aklına gelen şey bu. Ama lütfen ya, lütfen.
Eyvah! Özel derse geç kalacağım elektrikler gelmezse.
Telefonum, telefonum nerede?
Benimki de düştü, Allah Allah. Gültekin, telefondan bir ışık açsana şuraya ya.
Ya kontür yok vallahi.
Ulan ne pinti adamsın be. Işık diyorum, ışık.
Çaldırıp kapatayım mı?
Lanet olsun, geliyorlar, çabuk.
Eyvah, kondüktör mü?
Aha, buldum, Evreka.
Baksana herkes inip yürüyor. Biz de inelim, yürü Sabri Bey, yürü.
Arkadaşlar, kimse kimseyi ellemediği için çok teşekkür ederim.
Yalnız benim elim birine çarptı yanlışlıkla.
Ne tarafa gidiyor?
Bilmiyorum. Demin önümüzde gösteriyordu ama şimdi arkamızda kaldı.
Allah Allah. Benim telefonum mu lan bu?
Telefonu değiştirmiş olmalılar. Yürü çabuk.
Hey sen! Kravatlı şişko.
Kaç. Gültekin kaç, kaç.
Durmazsanız vuracağız.
Durursak?
Yine vururuz herhalde, bilmiyorum.
Gültekin, Gültekin yürü lan yürü.
Hay ağzına. Kaçtılar.
Neyse, verici var. Yürü çabuk, polisler geliyor.
Pardon, Bikini kasabasına gitmek için Ünalan'da mı iniyoruz?
Ulan bırakın şu telefonları be. Ne öyle bittiri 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 sabahtan beri. Biriniz de babacığım günün nasıl geçti? Seni silahlı adamlar kovaladı mı diye sormak yok mu lan? Ulan eve hırsız girse kimsenin haberi olmayacak be.
Hakikaten ha. Hassiktir. Kababanga!
Ulan benim telefonum nerede peki? Heh, ha, buldum buldum. Hoppala. Ulan o neydi? Aa, bu ne be? E ben bir şey yazmıyorum ki. Ne oluyor ya? Aa, Zeki'nin telefonu bu.
Selam Nazlı. N B. Orada mısın? E, ayrı mı yazılıyordu ya? E, meşgulsün sanırım. Hey! Neyse, iyi geceler. Orada mısın? Bence oradasın gibi. Nazlı?
Hay ben senin cibiliyetini.
Aa, ne yapıyorsun baba ya?
Sus lan. Karaktersiz.
Oha! Şişme kedi mi?
Hassiktir.
Aa, ne yapıyorsun be salak?
Aa, hayırdır inşallah.
Siz de duydunuz mu?
Vallahi ben yapmadım.
Çatıdan bir ses geliyor.
Kedidir kedi. Yok lan, ben buradayım.
Anne ben korkuyorum. Çatı katındaki hayaletler olmasın bunlar.
Yok oğlum korkma. Geçen ay çıktı ya o kiracı.
Baba kapı çalıyor galiba.
İyi akşamlar Sabri abi. Hayırdır?
Şimdi bak oğlum Cengiz. Çok ses yapıyorsunuz. Gece gece dangur dungur biz uyuyamıyoruz.
Ya ne dangur dunguru?
Cengiz oğlum bir sözümü kesme şimdi ha. Tamam mı? Biliyorsunuz zaten ben burayı öğrenci hayalete vermeyeceğim diyordum. Ama baktım ki iyi çocuklara benziyorsunuz falan işte verdim. Ama olmuyor şimdi ha. Ben hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim verdiğim karardan.
Abi ne diyorsun? Evli barklı adamım ben. Ruhlarımız huzura kavuşamadığı için de böyle bir takım paranormal hareketler hep...
Cengiz.
Efendim abi.
Ay sonu boşaltıyoruz burayı, tamam mı? Daha da fazla konuşturma beni.
Buu! Karanlık güçler, küçük kızı bize verin.
Adam ol lan iki dakika. Adam ol be.
Ee, pardon abi, özür dilerim. Çıkarız abi.
Pizza mı baba?
He koyayım pizza.
E ne sözü o zaman bu? Tövbe bismillah.
Yaşasın be. Bizim eve de SWAT girdi.
Suat kim lan? Çök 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 çök.
Eller arkaya, Ellerini arkaya götür.
Eller arkaya, eller arkaya. Çabuk söyleyin, telefon nerede?
Aha bak orada. Sesi duy sonra çevir. Karşıyı arama ama çok yazıyor.
Karşıyı arama mı? Hangi yıldasın sen teyze?
Bir daha tekrarlamayacağım. Eğer telefonun yerini söylemezseniz bu gece hepiniz soluğu morgda alırsınız.
Ölmeyeceğiz yani.
Yani ölsek soluk alamayız. Yanlış mıyım abi?
Ölmüyorsak niye morga gidiyoruz ki? E çok saçma.
Ee kes lan.
Silah kabzası bayılır.
Bayıldı abi çocuk.
Sen beni gördün, ben seni gördüm. Birbirimizle oyun oynamayalım. Telefon sana geçti. Nerede o telefon, çabuk söyle.
Hı? Polisler. Bir şey yapmalıyız.
Çabuk hepsini arabaya götürün.
Geç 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 geç. Yürü yürü.
Ya bıraksana. Zeki oğlum iyi misin?
Benim adım Gültekin Kuzu.
Yenge bu çocuk hayırlı işler. Bir cacık olmaz bundan. Kendini Gültekin Hoca sanıyor.
Fair in the hall.
Bismillah. Bu ne ayol?
Efendim gaz bombası attılar.
Sabri! Sabri!
Çabuk arabaya binin, gidiyoruz çabuk. Bırak sen de oyunu, sonra devam edersin. Bas gaza.
Geç içeri, geç geç.
Ben önde oturacağım. Babayım baba.
Ya geç be adam, ne fark eder?